Siirt-Batman çevre yolunda bir tırla yolcu minibüsün çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında 10 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Siirt'in Kurtalan ilçesine yolcu taşıyan Burhan Sancar yönetimindeki 56N 1031 plakalı minibüs, organize sanayi bölgesinden çıkan sürücünün kimliği henüz öğrenilemeyen alçı yüklü 63 EF 090 plakalı tırla çarpıştı. Kazada minibüste bulunan 10 kişi yaralandı. Yaralılar Batman Bölge Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Yaralılardan araç sürücüsü Sancar'ın durumunun ağır olduğu bildirildi. Bu arada kaza esnasında tırın delinen yakıt deposundan yola saçılan yakıtın alev almaması için olay yerine çağrılan itfaiye ekipleri de önlem aldı.
Sen darbe aldın mı?